PattesKafa'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimizin on sekizinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, tam tamına on sekiz bölüm olmuş. Vay be, güzel. Ee, dediğim gibi bu seri yüz yüz elli bölüm yapacağım. Aralarda bir sezon final falan vereceğim beyler, haberiniz olsun ki e, yeni güncellemeler geldiğinde, yani gelene kadar sezon finali falan vereceğim, haberiniz olsun. otuzuncu ya da kırkıncı bölümde sezon finali verebilirim. Neyse abi, bugün e, sizlere güzel güzel e, şeylerle geldim. Ne diye olacak, e, ne diyen olur tabii ki de böyle halılar falan yaptım beyler buralara. Şöyle göstereyim. Halılarımız falan var artık, çok güzel. Ve beyler şunlardan, bunların adı neydi ya? Ha, şalkır kutusu. Şalkır kutularını e, üstte bir tane, altta bir tane, ortada sandık koyunca bir tane şalkır kutusu elde ediyorum. E, ben de bir, iki, burada da beş tane var. Toplam yedi tane yaptım. E, ben de iki tane şalkır kutusu her zaman yanımda taşıyorum beyler. Haberiniz olsun. E, şöyle görmüş olduğunuz gibi açık gri tarekat, tarakota var burada, beyaz tarakota burada, tarakota normal tarakota burada, sarı tarakota ve burada da kırmızı tarakotalarımız var. Ee, burada üstlerimde, üzerimde de <clears throat> iki tane tarakota, e, aman iki tane şalkır kutusu var. O şalkır kutuları boş tabii ki de. Çok işe yaradığı için üzerime aldım. Evet beyler, bugünkü e, videomuzun asıl konusu e, çok güzel bir şey ve hatta bu Minecraft Survival serisinin en iyi bölümleri arasında yeri alabilir. Beyler şimdi göstereceğim bunu size. Mükemmel yaptım ya. Cidden mükemmel yaptım yani. Çok uğraştım. Ciddi ciddi bir üç dört saat uğraştım. Mesa biyomuna gittim. O biyomu birazdan göstereceğim size nasıl gittim falan. O mesa biyomuna gittim. Oradan bir sürü tarakota, beyaz ve kırmızı tarakota falan topladım. Bayağı bir. Ondan sonra beyler ve görmüş olduğunuz gibi abi. Süper ya. Beyler nasıl? Bence efsane oldu abi ya. Şehrimizin tam ortasına abi. Meydanın tam ortasına. Kocaman. Çok güzel. Şöyle bir ekran görüntüsünü alalım beyler. Kocaman bir tane şey döktük. Ee, dik döktük mü? Diktik. Şöyle. Çok güzel oldu ya. Cidden çok güzel oldu. Şöyle ben biraz e, şu dağa falan çıkayım. Bekleyin. Abi cidden çok güzel görünüyor ya. Ben çok sevdim. Cidden bayağı başarılı yaptığımı düşünüyorum. E, hatta şu tarafa uçabilirsek daha, daha iyi olur. Şöyle. Vay be. Çok güzel oldu abi. Cidden çok güzel oldu be. Ee, bayağı bir büyük yaptım. Ee, neredeyse bak.
Şu şunun biraz daha düşüğü, yani on beş yirmi blok düşüğü kadar yaptım. Ama beyler ciddi ciddi söylüyorum, efsane oldu. Ee, kırmızı terakotalardan hayvan gibi topladım. Beyaz terakotalardan hayvan gibi topladım. Ee, ve şehrimizin tam ortasında, tam meydanımızda böyle bir su birikintisi vardı. Tam buraya e, işte suların olduğu yere böyle bir güzel bir yer yaptım. Şu direkt, direkt böyle. Ondan sonra şöyle tutan ipler şunlarda ve Türk bayrağı. Arkasında göstereyim beyler size. Çok güzel oldu ya. Bence siz de beğendiniz yani. Ben çok beğendim. Şehrimizin en iyi yapıtlarından birisi olabilir bu. Şehrimizde bunu hiç kaldırmayacağım abi. Sıkıntı yok yani. Hadi bakalım. Ee, şimdi bu terakotaları, bu kadar terakotayı nerede bulduğumu size göstereceğim ve gideceğiz şimdi. Bu arada yeniliklerini gö- yenilikleri göstereceğim hemen. Burada bayağı bir koyun falan getirdim. Bu koyunlardan da e, o evimizin içine şey yaptım işte. E, yün falan yaptım, halı falan yaptım. Şimdi e, gidiyoruz abicim Nether'a. Nether'dan bildiğiniz üzere e, klonlama taktiğiyle böyle bir şey yapmıştık. Geçişler falan yapmıştık. Pek olmamıştı. Ya biraz olmuştu, biraz olmamıştı. O zaman Nether'da hızlandırayım beyler ben. E, o zaman başlayalım. Evet kardeşlerim, e, şöyle şu vagonumuzu alalım. Daha burayı bitirmedim. E, daha buranın altına falan şey yapacağım. E, Kızıltaş döşeyeceğim. Ondan sonra daha ray döşemediğim bir sürü yer var. Daha bu böyle e, burayı bitirmedim dediğim gibi Nether'ı. E, çünkü bitirmek gerçekten uğraştırıyor insanı. E, gördüğünüz gibi zaten buralara falan de, e, yapmadım. E, şöyle diyeyim. E, iki bölüm önce Nether'ı böyle yapmıştık. Yeni düzen diye. E, videosunu atmıştım. Daha doğrusu daha atmadım. Daha. E, tam bugün bu videoyu çekerken hastane bölümünü atıyorum. Haberiniz olsun yani. Ne kadar geriden geldiğimi düşünün. Artık ne kadar elimde video varsa daha iki üç bölümde atacağım yani bu bölüme gelmek için. Hemen şuradan da şunumuzu yapalım. Dediğim gibi e, ben hızlandıracağım buraları. Şöyle gidelim. Hadi bakalım. Evet. Şöyle bitti. O zaman e, bundan sonraki yollarımızı da beyler e, şöyle göstereyim bir dakika. Biraz şöyle uçalım. Tamam. Güzel. Bundan sonra bu yol Mesa'ya gidiyor. Mesa biyomuna. Hadi bakalım. Oraya gidince görüşürüz.
Evet kardeşlerim. Bu portala geldik. iki üç bölüm önce size söylemiştim. Ee, hadi bakalım abi ve giriyoruz. Ve Mesa biyomuna giriyoruz abicim. Ve bu biyom bulmak için cidden çok uğraştım. Hadi bakalım. Evet, Mesa biyomundayız beyler. Şöyle göstereyim. O e, Türk bayrağımızı falan hepsini ondan yaptım. Şöyle şuradan ilk başta bir e, beyazlar falan aldım. Grileri aldım buradan. Tabii ki <clears throat> bu kadar beyaz yetmedi. Bir dakika. Şöyle, lan oğlum ne oldu? Şöyle bir yaparsak tamam. Ee, ondan sonra şu üst, üstlerde falan beyaz vardı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi buralar topladım. Buralar falan topladım. Ondan sonra biraz uzaklara falan gittim beyler. Şöyle yükseğe çıkabilirsek. Buralarda falan full beyaz vardı. Şöyle şuralarda falan. Ondan sonra şu taraflarda falan ve kırmızılar falan yaptım. Kırmızılar falan topladım hayvan gibi. Ee, şu taraflarda falan topladım kırmızıları. Şu tarafta da kırmızı falan vardı. Şurayı şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten bura, bura full beyazdı abi. Bu beyazları full topladım böyle şurayı. Ondan sonra şuranın içi miydi? Buranın içi herhalde. Buralar falan full kırmızıydı. Ve burayı toplarken e, böyle güzel bir yere denk geldim. Minecraft mı deniyordu artık buraya ne deniyorsa abi. E, buranın içinde sonraki bölümlerde size, sizle birlikte gireceğiz. Altın elma falan var. Bunların hiçbirini almayacağım. Ki heyecanı kaçmasın. Daha burada bir sürü at, isim etiketi olsun, o olsun, bu olsun, görmüş olduğunuz gibi her yere yayılmış. Evet. Buraya e, güzel bir küçük bir şehir yapacağım beyler. Haberiniz olsun. E, ileriki bölümlerde buraya ilk başta şöyle yapayım da güzel görün ya. Aynen. İleriki bölümlerde buraya ilk başta beyler bir e, şey falan yapacağım. Ne denir ona? E, ev falan yapacağım. Haberiniz olsun. Yani güzel olacağını umuyorum. Şöyle biraz daha göstereyim size. Burayı bulmak için abi ben cidden çok uğraştım beyler. Yani bunun için size deli bir like istiyorum. Önce burayı buldum. Ondan sonra kazdım beyler. Hayvan gibi kazdım. Şu kazmamı dört beş kez tamir ettim. Şu zaten bitiyor. Yani düşünün şu kırmızılar falan bunlar falan hep kazdım. Ondan sonra öyle işte ve daha bir de e, Türk bayrağını falan yaptım. Yani o kadar uğraştım, haberiniz olsun. Yani bunun için sizden deli bir like istiyorum beyler. Şöyle biraz daha göstereyim. Dediğim gibi buraya küçük bir ev yapacağım ilk başta. Ondan sonra e, küçükten de olsa iki üç tane ev koyacağım. Kasaba gibi küçük bir ev yapacağız. Haberiniz olsun. Yani o işe de girişeceğim. Şöyle Mesa biyomu çok güzel oldu ya. Bulmamız falan çok güzel oldu. Türk bayrağını da e, çok güzel yaptık diye düşünüyorum. Siz de artık yorumlardan e, şeylerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Şurada yatayım. Ondan sonra e, kendi şehrime bir gideyim abicim. Buradan e, şöyle görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kırmızı falan kastım. Şunları falan. Evet, o zaman şurada yatayım ve kendi şehrime gideyim. O zaman görüşürüz. Bu arada beyler şunu fark ettim. Burası çok güzel bir alanmış abi. Ben şimdi buranın koordinatını alacağım. Buraya yapabilirim evimi. Aynen öyle. Burası efsane güzel aranmış. Bayağı bir düzlük, haberiniz olsun yani. İki gezdim.
Ee, bayağı büyük bir mesa biyomu ya. Çok güzel oldu bu bizim için. Yani bayağı da renk var. Sarısından tut da kahverengisine, kırmızısına, grisine falan fişman bayağı yani. Neyse o zaman e, portalımı bulursam e, gidebilirim artık şeyime. E, ne denir onun adına? E, dünyama gidebilirim. Hadi bakalım. Evet kardeşlerim, geri geldim. Ee, evet şimdi iki üç dakika sonra videoyu bitireceğim ama videoyu bitirmeden önce sizlerle ilk bölümde ya da ikinci bölümdeki gibi hmm, bayağıdır böyle iş falan yapmıyorduk abi videoda. Yani odun falan kasmıyorduk ya da taş falan toplamıyorduk. Şimdi bu malzemeleri falan size nasıl elde ettiğimi göstereyim. Burayı zaten full yok ediyorum ben bu alanı. Ağaçlarla falan. Zaten onun haricinde zaten baltamı saniyesinde kırıyor. Bir sonraki bölüm artık ne yapacağımı bilemiyorum abi. Belki de mesa alanına yerleşmemizi falan öyle şeylere girebilirim. Ama siz yazın artık beyler yani. Hiç kimse yazmıyor abi. Bir yorumlara yazın bakalım ne yapayım, ne edeyim. Yani sizin istediğinize göre hareket etmek istiyorum ama kimse yazmadığı için maalesef ben de kendi isteklerimi falan yapmak yapmak zorunda kalıyorum abi. O yüzden yani hiç kimsenin dediğine göre hareket edemiyorum. Yani istediğinizi belirtirseniz e, çok zor olmamak şartıyla tabii. Mesela mesela adam e, şehri tamamla falan diyor bazen. Yani şehri ben bir bölümde nasıl tamamlayayım? Zaten olmuş şurada on sekiz bölüm. on sekiz bölümde anca tamam, zor tamamlıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Yani öyle zor şeyler vermemek şartıyla güzel güzel önerilenleriniz varsa e, verebilirsiniz abi. Sıkıntı yok yani. Bu arada iyi, iyi odun kastık ha. Şuradan şöyle. Bu arada şehri daha da güzelleştireceğim. Haberiniz olsun. Baltada tamir olduğu için hiç bitmiyor ya. Çok güzel. Minecraft'ın yine o güzel müzikleri çalmaya devam ediyor beyler. Hadi bakalım. Şöyle. Vay be, Türk bayrağımız çok güzel olmadı mı ya? Çok güzel oldu beyler. Cidden çok uğraştım artık. Bunun için deli bir like istiyorum beyler size. Şuradan şöyle yapalım. Bu arada beyler karnım acayip açıyorum. Yani aç aç video çekiyorum. Cidden elim titriyor yani. O kadar aç ki karnım. Aç aç size video çekiyorum, haberiniz olsun. Karnım falan guruluyor ya. Şu videoyu çekeyim, ondan sonra yemek yiyeceğim. Gözünü seveyim. Şuradan şöyle abi. Şunları da şöyle alalım. Şunu da şöyle alalım abi. Güzel ya. Bayağı odun falan topladık yani. Bayağı güzel oldu. Beyler dediğim gibi yani bu seride sizlere en iyisini göstermeye çalışıyorum. Yani hastaneyi çok güzel yaptık. Ondan sonra çiftçi evimizi çok güzel yaptık. Kendi evimizi çok güzel yapıyoruz. Yapmaya devam ediyoruz. Nether'ı güzelleştirdim. Ray, ray düşedim. Ondan sonra End'i güzelleştirdim.
Türk bayrağını çok güzel yaptık bence, görmüş olduğunuz gibi. Hastanemizi çok güzel yaptık. Yani size olduğunca, yani elimden geldiğince gayet güzel şeyler yapmak istiyorum. Bu arada şöyle göstereyim. Baltayla kazdığımız şeyler de ipeksi dokunuş olduğu için e, şöyle olarak geliyor. Haberiniz olsun. Güzel bir şey yani bu da. Bu arada acıkmışız. Ee, bir önceki bölümlerde zaten demiştim bir sürü inek koyun falan getireceğim diye. Onları da getirdim. Güzel oldu yani. Şöyle. Bu arada beyler çiftçimiz herhalde öldü ya. Sanmıyoruz. Aynen ölmüştür. Çünkü bulamıyorum abi çiftçiyi. Evet kardeşlerim, ee, geri geldim. Videomuzu burada sonlandıralım istiyorsanız. Güzel video oldu. Mesai gittik. Türk bayrağımızı e, selamlıyoruz buradan Türk bayrağımızı. E, ondan sonra her yeri gösterdim işte. Şuradan da bayağı bir odun topladık. Bir buçuk stek normal meşe kütüğü, otuz stek, yarım stek de şey huş kötüğümüz, huş kötüğümüz var. Neyse abi, dediğim gibi bunun gibi bölümlerin daha çok gelmesi istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Bir sonraki bölüm ne yapacağımızı artık siz karar vereceksiniz. Ne yapayım abi? Bunu siz karar verin. Daha çok Minecraft bölümlerin gelmesi istiyorsanız sizden deli bir like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.